Evet, bugün palamut balığını size evde filota dört parçayı göstereceğim. Palamutun büyüklüğünü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim yakından. Uzunlamalı bir kiloya yakın var. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan kulağını buradan kesiyoruz. Kafayı alıyoruz. Sonrasında şu kuyruk tarafından bıçağın arka tarafı ya da ucuyla hafif dokundurarak bağırsağını bu şekilde çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra bunu suya bırakalım. Bunu da bir şöyle bir kanını alalım. Evet, sonrasında bayağı kanlı maşallah. Evet. Şimdi kuyruk tarafından direkt gireceğim. İleri doğru gideceğim. Fileto yapacağız. Evet. Kemiğini takip ederek gidiyoruz. Görüyorsunuz bembeyaz eti çıktı. Kemiğini alacağım. Evet. Evet, kemiğini aldım. İkiye böldüm. Bu ortasındaki kemiğini atıyorum. Sadece etli tarafını bıraktık. Şu kemiğinin kılçığının olduğu yeri bıçağın ucuyla şöyle hafif gittirerek alacağız. Şurayı da tabii alalım ki ödüdür. Balığın tadı bozulur yani. Evet. Birincisi oldu. Şu şekilde birincisini yaptık. Şöyle bırakayım. Bu birincisi. Dörde de böleceğiz tabii. Şimdi orta kenarlarındaki kılçıklarını alalım ki sonrasında dörde böleriz. Evet. Evde palamut dörde bölme videomuz. Şöyle bir hafif sudan alalım. Geçirelim. Güzelce olsun ki kanı gitsin. Evet. Şimdi dörde böleceğiz balığı. Şu anda büyük vaziyette. Evet. Bu birincisi. İkiye bölündü bu. Sonrasında bunu bölüyoruz. Evet. İster buğulama ister tava olarak tüketimini yapabilirsiniz. Şu birinci parça. Bu ikinci. Evet. Bu da üçüncü. Bu da dördüncü oldu. Çok da güzel oldu. Evet. Videomuzu izlemenizi temenni ediyoruz. Sağ olun, var olun. Palamut dörde bölünme filota şeklinde orta kemiğini aldık. Bu şekilde oluyor. Videomuzu izlemenizi istiyoruz. Sağ olun.